Keziban Eryılmaz nerede? Keziban Eryılmaz kaybı Müge Anlı ile Tatlı Sert programında aranıyor. Sinop'ta yaşayan Keziban Eryılmaz nerede olduğu bilinmediğinden, aile sevgilisinden şüpheleniyor. Şüpheli bir şekilde ortadan kaybolan iki çocuk annesi Keziban Eryılmaz kaybı araştırılıyor. Ekmek almak için dışarı çıkan ve ekmek aldıktan sonra evine gittiği düşünülen iki çocuk annesi 39 yaşındaki Keziban Eryılmaz 16 Haziran 2023 tarihinde kayboldu. Kimliği ve çantası evde olan Keziban Eryılmaz'ın 16 Haziran 2023 tarihinde kaybolduğu gece 11.30 sıralarında kuzeni Yasemin Ertaş tarafından evinin önüne araba ile bırakıyor. Yasemin Ertaş evin önüne bıraktığı belirtiliyor. Keziban Eryılmaz'ın eve girip girmediğini görmeyen Yasemin Tektaş oradan uzaklaşıyor. Cumartesi günü eve gelindiğinde ise Keziban'ın evde olmadığı dolayı hatta o gün hiç eve gelmediği ortaya çıkıyor. Kaybolduğu gün sevgilisi Coşkun Bey ile de görüştüğünü ortaya çıkaran aile, kızlarının başına sevgilisi Coşkun Bey'in bir şey getirdiğini düşünüyor. Coşkun Bey ise eşim diye herkese bahsettiği Keziban Eryılmaz'ın kaybolması ile çok ilgilenmediği ve evini taşıma telaşına düştüğü bildiriliyor. Yeni bir sevgili de yapan Coşkun Bey'in stüdyoda çelişkili konuşmaları hem aileyi hem de yeni sevgiliyi soru işaretlerinde bırakıyor. Ailenin şüpheleri Coşkun Bey'in üzerinde yoğunlaşıyor. Müge Anlı Sinop'ta yaşanan Keziban Eryılmaz kaybının üzerine giderek olayın ne olduğunu ortaya çıkarması bekleniyor. Varsa görgü şahitlerinin ya da bilgisi olanların Müge Anlı'ya ulaşarak gerçeği ortaya çıkartmalarında destek olunması bekleniyor.